Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. 10 like gelirse öbür defa PUBG oynayacağım. Brawl Stars'ta yeni başladım arkadaşlar. İşte karakterlerim. Biraz iyi oyun. Bana göre o kadar değil arkadaşlar. Bilmiyorum. Şimdi birkaç maç atacağım. Göstereyim size nasıl oynanıyor. Solo atacağım arkadaşlar. Acaba birinci gelebileceğiz mi acaba arkadaşlar? Şurada Shelly var. Lan Shelly benden bulaşma. Hemen tanımıyorum. Şunu kıralım. Shelly geliyor. Ben onu yedim ya. Yedim. Evet. Ha? Hayır. Çok sıkıştırdılar beni arkadaşlar. Sandığım olursa açacağım arkadaşlar ama. Hadi ya. İnşallah birinci geliriz arkadaşlar. İstiyorsanız PUBG videolar gelsin. 10 like atın gelir yani. Abone olun. Yorum atın. O zaman PUBG gelir. Tamam, sen bana geliyorlar arkadaşlar. Ha, yine öldürdüm ya. Tamam. Buradan geliyor. Sen bana geliyorlar ya. Sen bana geliyorsun. Gel. Çıkartırmayacağım sonra. Buraya. Ve istiyorsanız PES 2021 gelsin. 15 like atacağız, tamam mı arkadaşlar? Oha. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bir sorun çıktı. Şimdi devam ediyorum. Sandıklarım olsa sandıkta açacağız arkadaşlar. Yine hatırlatayım. PUBG istiyorsanız 10 like. PES 2021 istiyorsaydınız arkadaşlar 15 like.
Şimdi izleyin arkadaşlar. Çok konuşmayacağım çünkü istiyorum odaklanma. Temden beri ölüyorum ya. Öl lan öl. Yine ben öleceğim değil mi? Tamam, ölmedim. Okay. Birisi izliyor beni arkadaşlar. Şuradadır. Şurada. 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 Lan nerede bu? Oho, bu da bana gelecek. Çok güzel. Yine öldük işte. Şu görevleri deniyorum yapma arkadaşlar. Ondan bile oluyor. Açayım şu anda arkadaşlar. Söyleyeyim. Bastım. Sizin için, like atanlar için. Ah. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın, abone olmayı, abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve takip etmeyi unutmayın. Bay bay.